Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannan ya Mennan, ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Cilt 2 cilt 2'de ikinci ciltte iki tane cilt var, 2 ve 3 var. 3. cilt 63. sayfa. El Mektubu Sabi'u vel Erbaun. 47. mektup ila Sultanel Vakti, bu zamanın ve bu devletin genelkurmay başkanına yazılmıştır. Muddezilluhu, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onun sayebanını, onun gölgesini daim eylesin. Fi esrar-ı duai, duanın sırları ve incelikleri hakkında yazılmıştır. Ve methil ulemai ve sulahai, alimleri ve salih insanları methetmek hakkında. Devrinin genelkurmay başkanına yazıyor. Bununla birlikte duanın sırları nedir? Peki alimlerin değeri nedir? Salihlerin değeri nedir? Onu beyan buyuracak. Hacı Ubeydullah Ahrar Kuddise Sirru buyuruyor ki, Allahu Teala bana siyasi kişileri eğitme ve terbiye etme görevi vermiştir. Ama ben de diğer insanlar gibi, veliler gibi ihvan kazanmaya çalışsaydım kimse beni ihvan kazanma noktasında geçemezdi buyuruyor. Allahu Teala'nın böyle bir tasarrufu, bir icraatı var dünyada. Belli bir kesimi, belli bir kesim insanları eğitme görevini bir takım has kullarına devrediyor. Bazılarını bazı kesimi eğitmeye vazifeli kılıyor. İmam Rabbani Kuddise Sirru ise toplumun her kesimini, gerek askeri ve gerekse sivil, her kesimini, fakiri, zengini, hanım olsun, erkek olsun, hatta çocuklara varıncaya kadar toplumun tamamını eğitme ile görevlendirilmişti. Buyuruyor ki, inne akallet da'in, sermayesi son derece kıt olan bu Ahmet var ya, yuzhirul inkisare ve tevadu'a, tevazu gösteriyor, li huddami zalikel cenabil mualla. Bu zat-ı alilerinizin sahip olmuş olduğu yüksek makama, o makamın hizmetçilerine, askerlere ve orduya tevazusunu ve kalbimin size böyle boynu bükük olmaklığını izhar eder. Bu fakir bunu ortaya kor.
Ve yueddi şükre nimetil emni vel emani. Ordunun sayesinde Allahu Teala bize emn emniyet verdi, güven verdi. Herkes uyurken asker sınırda nöbet tuttu. Biz ise yataklarımızda daha rahat uyuduk. Veya işte sokaklarda daha güvenli gezdik. Dolayısıyla ve yueddi şükre nimetil emni vel emani. Zat-ı alilerinizin riyasetinde teşekkül etmiş olan ordu sayesinde Mevla'nın peki bize ihsan etmiş olduğu bu emniyet ve güven nimetinin şükrünü de ifade ediyorum, eda ediyorum diyor. Bu güven nimeti var ya, bu güven ve hayat nimeti var ya, elleti hiye şamiletun lihalil havası vel avami. Peki havas, avam herkesi kapsıyor. Yani sıradan insanlar da bu emniyet ve güvenden nasibini alıyor. Peki havas dediğimiz İslamiyet'in seçkin kişileri, Mevla'nın has dostları da bu emniyet ve güvenden nasibini alıyor. Bu öyle bir nimettir. Yağan yağmur nasıl ki sadece bir kesime yağmıyor, bir kişiye yağmıyor. Yağan yağmurdan herkes istifade ediyor. Bu emniyet ve güven ortamından da herkes istifade ediyor. Cenab-ı Hak sizi böyle bir nimete vesile kıldığı için şükrediyorum diyor Sultan. Ve yatlubul fethe ve nusrete, ben fetih istiyorum, ben yardım istiyorum lil asakir islamiyetin. Allahu Teala İslam'a sahip çıkan ordulara, Mevla İslam'ı savunan ve müdafaa eden askerlere fetih ve nusret ihsan etmesi için ben Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan naz-ı niyazda bulunuyorum, onlara talepte bulunuyorum. Ne zaman peki? Ne zaman böyle şeyler istiyorum? Fi evkâti mezinneti icabeti duai. Duaların kabul edilmeye en uygun olduğu vakitlerde duam budur. Allahu Teala Asakir-i Mansure-i Muhammediye'ye peki fetih ve nusret nasip eylesin diye ben duaların kabule şayan olduğu müstesna vakitlerde böyle dua ediyorum. Bir de ve zamanı ictima'il fukarai, dervişlerin Allah ile sürekli meşguliyeti kendisine meslek ittihaz etmiş olan kişiler bir araya geldiği zaman, toplu olduğu zaman benim duam budur.
Niye? Niye böyle peki? Fe inne külle ahadin mahlukun. Fe inne külle ahadin mahlukun li emrin. Fe inne külle ahadin. Her insan bu fani dünyada, her insan mahlukun li emrin. Mutlaka bir iş görmek için yaratılmıştır. Abdullah Hatipoğlu sellemehullah fiddâreyn sabah namazını kıldırdı. Fikri hocamız bize Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin seferle alakalı hadis-i şeriflerini okudu. Fakire bu iş düştü. Biraz sonra Balaban Kurrası İshak Hoca'yı dinleyeceğiz. Herkesin peki şu fani alemde doldurduğu bir yer vardır. Kimse sahip olduğu güzellikle gururlanmasın, kibirlenmesin. Herkes Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi ve küllüm müyesserun lima hulikale. Her insan görebileceği bir iş için yaratılmıştır. Bu tut insandan tut da hayvanata varıncaya kadar her insanın mutlaka dolduracağı bir boşluk vardır. Allahu Teala timsahları yaratmış. Güney Amerika'da Amazon nehrinde dev timsahlar, 10 metre uzunluğunda timsahlar var. Hayvan balığı yakalıyor, çıkıyor sahile, yiyor onu, fakat hayvan dişlerin arasına giren et kıymıklarını ve kılçıklarını temizleyemiyor. Allahu Teala bir takım kuşlar yaratmış. Timsah balığı yedikten sonra ağzını açıyor böyle pergel gibi. O kuşlar geliyor ağzına giriyor. O et kıymıklarını, kılçık kıymıklarını 3 dakikada ağzını fırçalıyorlar, tertemiz yapıyorlar. Timsah ağzını kapatıyor, tekrar ikinci balığı yakalamak için suya dalıyor. Kuş ağzına giriyor, timsah ona hiçbir şey yapmıyor. Çünkü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu hayvanın disketini öyle bir yüklemiş ki ne yapacaksın ne yapmayacaksın Mevla tayin etmiş onu. Dolayısıyla o kuşlar o etlerle besleniyor. Allahü Teala o kuşların peki gıdasını timsahın ağzında yaratıyor. Bu Allah böyle bir Allah'tır. İnsanlar gibi cenazelerini defneden bir varlık daha var. O da karıncalar. Karıncalar da cenazelerini aynen bizim gibi defnederler. Bir karınca öldüğü zaman bütün karıncalar seferberdir. O cenazeye herkes iştirak edecek. Dolayısıyla herkesin görevi vardır. Artık yani diğer karıncalara haber salanlar, kuyu kazanlar, artık yani hatta karıncanın dört ayağı var. Her ayağından bir tane tutmak suretiyle tabutu taşıyorlar. Neticede arkada da iki tane yedek karınca var. Eğer birisi yorulursa hemen o devreye giriyor. Ve görevi olan bir karınca eğer o defin işinde görevini yapmazsa hepsi birden komple onun üzerine saldırıyorlar. Görevden kaçan, firarda olan karıncayı öldürüyorlar.
Misaller o kadar çok ki, o kadar çok ki. Ne diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem? وَكُلٌّ مُيَسَّرٌ لِمَا خُلِقَ لَهُ. Her insan, her insanın yaratılmış olduğu, her insanın yaratılmış olduğu mutlaka bir hedef vardır. İnsan o boşluğu doldurmalı. Şimdi Sultan da ne söylüyor? Biz Cenab-ı Hakk'ın aciz naçiz dervişleri diyor. Bizim de işimiz diyor, dua etmektir diyor. Duayla diyor size takviye sağlamaktır. Fakat şimdi var ya, biraz sonra ne diyecek biliyor musun? Senin askerliğin var ya diyor, senin askerliğin o manaya geliyor anlattı. Senin askerliğin ve senin gücün kuvvetin de buradan ayarlanıyor ha, ona göre diyor. Tam sen varsın diyor, tamam, ordun vardır, ordun sayesinde millete bir güven ortamı sağlıyorsun, millete bir refah ortamı sağlıyorsun. Tamam eyvallah biz de varız diyor, sanki o bu tarafa rakip gibi gözüküyor vesaire. Ama biraz sonra, biraz sonra diyecek ki bir dakika, bir dakika, senin üzerinde elim var lan diyor.